Anne neyse birbirlerine uzun süredir görmemişler, bir şeyler anlatıyorlar. Tamam mı? Güzel. Bir horozlara bakarız, tavuklara bakarız. İki çocuğumuz var, onlarla beraber yani geçmişi unutturmak istiyorsun. Tamam, oldu. Dörtlü bir grup bu. Ne unutturmak istediniz?
Yani.
Telaşlanmayı unutmayın.
Mesela can sıkıntı para da lazım. Önemli bir hastalık bomba. Ananı avrat.
Sataş dediğimde sataşmaya başlıyorsun, tamam mı? Evet. 1, 2, 3 perde.
Ne diyor la bu? Ne diyorsun oğlum sen?
Otur, otur abi. Beyefendi sakin olun.
Ne diyorsun yavrum sen?
Ya tamam sen karışma ya sen.
Abi. Ya Evet arkadaşlar, çok güzel. Gerçek gibi oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum vallahi, harikaydı.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, evet.
Esasında oyunculukta bu böyle değil. Ağlamanın da gülmenin de bin farklı modeli var.
Ha? Allah Allah, daha çıkmadan 2 gün önce yok çıkınca hemen hazırlayın da yok.
O yüzden oyunculuk esasında dışarıdan bakıldığı gibi değil. Yanlış bir algı var. Hani oyunculuk ya kolay yaparız vesaire diye. O yüzden oyunculuğun teknik detayları, metotları var. Bunları biz akademimizde profesyonel eğitmenlerle beraber öğrencilerimize anlatmaya ve geleceğin yeni nesil medya öğrencilerini, oyuncularını yetiştirmeye çalışıyoruz. Akademimizin stratejik politikalarından bir tanesi bu.
Vallahi ben bir arkadaşımla ortak bir işe girdim. Alım satım işi daha doğrusu.
Tiyatro ateşi öyle bir ateş ki içinizde varsa zaten engel olamazsınız. Ama oyuncu olmak, sanatçı olmak o kadar çok sorumluluk gerektirir ki öncesinde dünyayla çok ilgili olmaları gerekir. Olan bitenle, oyunlarla, sanat eserleriyle, yani donanım isteyen bir iştir tiyatro. O yüzden kendilerini zenginleştirmelerini, bol bol okumalarını, dinlemelerini, izlemelerini ve fikirleri olmasını, olacak kadar bilgiye sahip olmalarını öneririm.
Ekolojinin, ekonominin, sosyal yapımızın bozulduğu dünyada tek sığınabileceğimiz yer sanat. Hangisi olursa olsun, sanatın hangi dalı olursa olsun. Biz burada tiyatroya sığınmış arkadaşlarla, tiyatroda kendini bulan, tiyatroda kendini sağaltan, işte bu dönemin geçmesini tiyatroda arayan arkadaşlarla birlikteyiz. Onun için ben sadece sanat iyileştirir, sanatın içinde olun diyorum.